Adana'da terör örgütü DEAŞ'a yönelik operasyonda ABD Adana Konsolosluğu'nun da aralarında bulunduğu bazı noktaları hedef alan eylem arayışında oldukları iddiasıyla 13 şüpheli yakalandı. Alınan bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi ekipleri terör örgütü DEAŞ'a yönelik önceden belirlediği adreslere şafak vakti eş zamanlı operasyon düzenledi. Geniş güvenlik önlemi alınan operasyonda özel harekat ekipleri bazı evlere koçbaşıyla kapıları kırarak girdi. Operasyonda 12'si Suriye uyruklu 13 kişi gözaltına alındı. Aramalarda ele geçirilen dijital malzemelere ise incelenmek üzere el konuldu. Şüphelilerin ABD Adana Konsolosluğu'nun da aralarında bulunduğu bazı binalara yönelik eylem arayışında oldukları iddiasıyla gözaltına alındığı öğrenildi.